Kaç Amedspor'uz ya. Tüm Kürt halkı Amedspor'u destekliyor. Bilet almayı bilmiyoruz. Biz medeniyet nedir bilmiyoruz. Önümde yedi sekiz yaşında bir çocuk. İteliye iteliye çocuk duvara çarptı çocuk. Ağzından burnundan kan aktı çocuk. Kucağıma düştü. Çocuğu kucağıma alıyorum. Kucağıma alıyorum. Adamlar diyor çocuğu ezip geçin. Çocuğu ezip geçin. Bu bizim yönetimin başarısızlığı. on beş milyon taraftarı olan, tüm Kürt halkının arkasında olan bir şeyi burada izdiham yaratıp sabah yediden beri bekleyen insanlar var burada. yedi yedi sabah yediden beri bekleyen insanlar var. İyi gün taraftarı, kötü gün taraftarları. Şöyle diyor, bilet bin T L, isterse bilet yüz bin T L olsun, millet gelir. Sevgiyi çok arşa çıkarttık, seviyoruz memleketimizin takımı. Ama bu olmaması gerek. Çocuk gitti. Çocuk geldi gitti, adam dört tane altı tane şey açmış, gişe yeri açmış. Gelin bilet alın. Biz insan değil miyiz? Bir maç insan canından değerli olabilir mi ya?
Bir tane taraftara bir tane gişe getirmişler ya. Bir tane gişe ya.
Az önce kapı açıldığında izdiham çıktı. Ben altta kaldım. Millet üstüme basa basa hepsi içeri gitti. Diğer arkadaşlardan sağ olsun beni kurtardılar, ambulans çağırdılar. Ambulans beni hastaneye götürmeye rica etti, ben yok dedim. Vücudum hala da ağrıyor. Ona rağmen burada bekliyorum, yönetimimin yaptığına bak.
Şu an tişörtünüz de kanalı.
Evet, her tarafım kanadı benim. Birinin kolu kırıldı, birinin kafası yarıldı. Yani birkaç kişi yerdeydik. Millet üstümüze basa basa gittiler. Perişan oldum burada.
Yönetimi nerede? Ben bu yönetimi ne yapayım? Ha? Adam burada bayılmış, yol vermiyor ya adama. Bayılmış ya adam, yol vermiyor. Yol pencereden alamıyor adam. Bu nedir?
Sadece bu maçı izlemek için İstanbul'dan kalktım geldim. Saat on ikiden beridir sıradayım.
Ya, ya, ya.
Görüyorsunuz ne bir yetkili var, ne bir polis var, ne adam akıllı bunları sıraya koyacak bir insan evladı var burada.
Ya yirmi şube yap, sabah sekizde aç. Ya sekizde aç, sekizde gelip sıraya girelim. sekizde gelen on kişi alır gider, yirmi kişi alır. beşte bu kadar insanı buraya yiyorsun, ondan sonra bilet satmıyorsun.
İzdiham olmuş, peki bunun hakkında ne diyorsun?
Ya izdihamın sebebini söylüyorum, saat beş değil mi? Dediler ki beşte biletler açılıyor. Ya daha buraya kuryeler gelmemiş. Kurye bekliyor ya, diyoruz kuryeleri bekliyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Emniyet bile bizden vazgeçmiş artık. Ya insan bir gelir bir müdahale eder ya. Bu ne rezalettir. Orada iki üç kişinin ayağı kırıldı. Yazık, günah değil mi ya? Bunun hesabını kim verecek?
Hangi gün böyle olmuş? Hangi zaman bu ayak böyle olmuş? He? Bir sor hele, sor.
elli bin tane taraftara bir tane...
Git orada içeride insan hepsi yerde yattı, yerde. Hepsinin üstünden millet geçiyor. Gir içeri, girebilirse bakın.
elli bir tane taraftara bir tane gişe getirmişler ya. Bir tane gişe ya.
Hepsi rezillik, hepsi milleti görüyorsun izdiham yaşanıyor. Yani nedir ha, yönetim bunu görsün. Ta nerelerden gelmişiz yani, ayıptır ya. Hele bakın bu şeye, izdihama bakın.
Spor maçı için Adana'dan gelmişim. beş altı saat kuyruktayım. Yani on, ondan ziyade burada da bilet satış yok. Millet izdihamdadır. O kadar mağdur oluyoruz. Ayıptır ya.
Az iki üç saattir bekliyoruz. Rezalet.
beş saattir. Ve biz gerçekten böyle bir rezillik ilk kez görüyorum. O kadar bekledik. Yanımda kız bayıldı. E, kaç saat boyunca ben kızı şey sakinleştirmeye çalıştım. Yani kız orada ölebilirdi ve girişte bir tane beyefendi galiba öldü, bilmiyorum ne oldu ama ben çok üzüldüm o adama. Yerde de bir sürü ayakkabı, terlikler falan da vardı. Rezillik yani.
Girişte mi izdiham yaşandı?
Evet, yaşandı. Beyefendi bir tane çocuğun da şurasından kan akıyordu. Dudağı falan patlamıştı.
Peki ambulans acil servis müdahale
Ya, Hayır, etmedi. Yoktu. Polis bile az önce şey yönetime galiba şey yap tepki gösterdikleri zaman polis geldi. Hatta zaten gene gitti. Yanımda hamile kadın vardı. Ben kadının sırtından şöyle tutarak kadını getirdim hani bir şey olmasın diye. Bir de sekiz dokuz aylıktı yani. Her an o kadına da bir şey olabilirdi.
Mutlu mu oldum, üzüldüm mü bilemiyorum çünkü çok büyük bir izdiham vardı yani. Bileti aldığıma sevindim ama bu kadar insanın yani hakkını yediler. Ona da çok üzülüyorum bir yandan. Zar zor aldık. Bilmiyorum, belki de iki kilo vermişimdir terlemekten.
Yani saat beşte bilet satacağınızı söylüyorsunuz. Bilet satma noktasını tek nokta olarak belirliyorsunuz ve izdihama sebep oluyorsunuz. Yani asıl sorun bu yani.
Öncelikle iyi gün taraftarı adına sizlerden özür diliyorum. Az önce bir izdiham yaşandı. Sizin hiçbir şekilde bir şeyiniz yokken size karşı bir saldırı oldu. O taraftarlar adına bir Amedspor taraftarı olarak, iyi gün kötü gün taraftarı olaraktan sizden özür diliyorum. Bugün yaşadığımız bu izdihamı bence biraz yönetimin de hani sorunu olduğunu düşünüyorum. Bu saate çevik kuvvetin burada olmasının bence bir anlamı yok. Çoğu insan da mağdur olup evine gitti.